Merhabalar arkadaşlar. Ee, çember konusuyla ilgili, çemberde açıyla ilgili bugün çalışma yapacağız. Çember dediğimiz şeklin e, tanımıyla başlarsak, e, bizim için çemberin asıl dikkat etmemiz gereken noktası belirli bir noktaya olan uzaklığı eşit olan diğer noktaların oluşturduğu geometrik şekilde aslında. Bu belirli bir nokta dediğimiz nokta bizim için çemberin merkeziydi. Uzaklık dediğimiz o ölçü bizim için çemberin yarıçapıydı. Peki e, çemberin içindeki o açılarla ilgili konuşmamız gerekirse, e, ölçüsü sıfır derece ile yüz seksen derece arasında olan açıya merkez açı, bu açının içinde kalan çember parçasına da merkez açının gördüğü yay adı verilir. Şimdi e, merkez açının e, merkez açının ölçüsünü anlamak için aslında çemberin merkezine baktığımızda üç yüz altmış derecelik bir tam açı görüyorsunuz burada. üç yüz altmış derecelik tam açının gördüğü çizgi bizim için üç yüz altmış derece, yine kendi etrafında dönmekten de düşünebilirsiniz. Bunu üç yüz altmış dereceyi oluşturuyor. Peki o zaman burada verdiği şekil üzerinden gidersek A O B bu ölçünün altmış derece olduğunu söylersek biz üç yüz altmış derecelik tam açı, üç yüz altmış derecelik o çemberi görüyorsa altmış derece ne kadarlık kısmı görür diye konuştuğumuzda yine ölçünün altmış derece olduğunu söyleriz bu yay için. Ee, verilen şekilde A O B merkez açı, A B ise merkez açının gördüğü yay olur. Merkez açının gördüğü yayın ölçüsü merkez açının ölçüsüne eşittir. Merkez açı ölçüsü sıfır ile yüz seksen derece arasındadır. Bunu az önce de söylemiştik. Çember yayları da sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasındadır. Burada e, merkez açının gördüğü yay ve çember yayı arasında belki bir kafa karışıklığı olabilir. Merkez açının ölçüsü sıfır derece ile yüz seksen derece arasındadır demiştik. Yani e, merkez açının gördüğü yay o sıfır derece ile yüz seksen derece arasında değer alabilir. Ama burada A C B yayı için konuşmamız gerekirse bir merkez açı tarafından görünmüyor. yüz seksen dereceden daha büyük bir açı olduğu için. Ama burada A C B yayımız var bizim. A C B bir çember yayıdır ve e, üç yüz altmış dereceye kadar değer alabilir. Sonrasında verilen örneği incelersek O merkezli çemberde A O B açısının ölçüsü altmış iki derece olduğuna göre A C B yayının ölçüsü kaçtır? Şimdi O merkezli çemberde A O B açısının ölçüsünün altmış iki derece olduğunu söylemiş. Bizim yapmamız gereken şey gelip altmış iki dereceyi bulunduğu bölgeye yazmak.
Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Biz az önce bundan bahsetmiştik. O zaman bu A B yayının ölçüsünün de altmış iki derece olduğunu söylememiz gerekir. Peki tekrar çember tanımına dönersek bizim merkezdeki açımız bir tam açıydı ve üç yüz altmış dereceydi. Ben bu üç yüz altmış derecelik çember e, ölçüsünün altmış iki derecelik kısmını biliyorum. E, bilmediğim kısmı bulmak için tamamından üç yüz altmış dereceden bildiğim altmış iki derecelik kısmı çıkarırsam iki yüz doksan sekiz derece kalan A C B yayının ölçüsü olur. Şimdi bununla ilgili örneklere baktığımızda birinci örnekte O merkezli çemberde A C B yayının ölçüsü iki x eksi yirmi üç derece, A O B açısının ölçüsü seksen üç derece olduğuna göre x kaç derecedir? X kaçtır demiş. A, x kaçtır? Derece değil. Şimdi cebirsel ifadelerle çemberde açıları aslında bir araya getiren bir soru olmuş. A C B yayının ölçüsüne iki x eksi yirmi üç derece demiş. A O B açısının seksen üç derece olduğunu biliyorsam ve merkez açının gördüğü yayın ölçüsünün e, merkez açının ölçüsüyle gördüğü yayın ölçüsünün eşit olduğunu biliyorsam benim burada iki x iki x eksi yirmi üç dediğim değerin seksen üç dereceye eşit olması gerektiğini söyleyebilmem gerekiyor. E, bu bir denklem çözümüne döndü şu anda. Ne yapıyordum? Eşitliğin karşısına geçirdim. Artı yirmi, e, eksi yirmi üçü. iki x eşittir yüz altı. E, x'i böldüğümüzde ikiye, x'in değerini bulmak için ne yazmamız gerekiyor? elli üç. Bir sonraki soru için O merkezli çemberde M P N yayının uzunluğu çemberin uzunluğunun dörtte birine eşittir. E, çember yayının uzunluğunun üç yüz altmış derece tam açıdan dolayı üç yüz altmış derece olduğunu söylemiştik. E, dörtte birine eşitse üç yüz altmışın dörtte birini hesapladığımızda doksan derece olması gerektiğini bulabilmemiz gerekiyor. X kaç derece dediğimizde M P N yayının ölçüsü doksan derece ise M O N açısının da bir merkez açı olduğunu görüyoruz. O zaman cevabımız kaç derece olmalı? doksan derece olmalı. Çünkü yayın ölçüsü gördüğü merkez açının ölçüsüne eşitti.
Bir sonraki soruda A C B yayının ölçüsü iki x eksi yirmi üç derece. Bu yayı gören merkez açının ölçüsü iki yüz yirmi dokuz derece. Buna göre x kaçtır? A C B yayının ölçüsünün iki x eksi yirmi üç olduğunu söylemiş. E, merkez açının ölçüsünün de iki yüz yirmi dokuz derece olduğunu vermiş. O zaman yine iki x eksi yirmi üç ifadesi iki yüz yirmi dokuz dereceye eşit olmalı. O zaman iki x'in eksi yirmi üç artı yirmi üç olarak geçtiği için topladığımızda e, iki yüz elli iki. E, buradan x değerinin de yüz yirmi altı olması gerektiğini söyleriz. Bir sonraki soruda O merkezli çemberde A B çemberin çapıdır. Çemberin çapı ne demekti? Çemberi ortadan ikiye böler, e, merkezden geçer ve çemberi ortadan ikiye böler. A C yayının ölçüsünün kırk iki derece olduğunu vermiş. Şimdi çap çemberi yarıya böler demiştik. O zaman üç yüz altmış derecenin yarısını aldığımızda bu A B yayının ölçüsünün yüz seksen derece olması gerektiğini söyleriz. Peki ben bu yüz seksen derecelik kısmını, kırk iki derecelik kısmını biliyorsam bilmediğim kısmını bulmak için yüz seksenden kırk ikiyi çıkarmam gerekir. yüz otuz sekiz derece kaldığını söyleriz x'e. Son soruda o merkezli çemberde verilen bilgiye göre A B yayının ölçüsü kaç derecedir dediğinde bu sefer e, bir merkez açı vermiş, bir yay ölçüsü vermiş. Biz çemberde merkez açı ölçüsüyle gördüğü yayın ölçüsünün eşitliğini bilemez, eşit olduğunu bilmezsek bu soruyu çözemeyeceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? İki cebirsel ifadeyi birbirine eşitlememiz gerekiyor. Bu durumda iki x eksi on beşin x artı yirmi beşe eşit olduğunu yazdıktan sonra denklem çözümüne geldiğimizde x eşittir eksi on beş artı on beş olarak geçecek. kırk. E o zaman A B yayının ölçüsünü istediği için x eşittir kırkı bulmak bizim için yeterli değil. A B yayının ölçüsü için x artı yirmi beş demişti. Çünkü bize kırk artı yirmi beşi hesapladığımızda altmış beş derece A B yayının ölçüsüne eşit olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.